Ben Tayfun BAŞDEMİR. Fazla ödemelerden dolayı kişi borcu çıkarma, geri ödeme oluşturma. Böyle bir hesaplama tablomuz var. Şimdi buna geçmeden önce bordromuza bakalım. Bize maaş yapılırken aile yardımı, çocuk yardımı, özel hizmet tazminatı, dil tazminatı, ek tazminat yani uzman öğretmenlik, baş öğretmenlik gibi ödemeler yapılıyor. En çok karşımıza çıkan fazla ödeme, yanlış ödeme aile yardımında, çocuk yardımında ve ek tazminat yani uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlikte yapılabiliyor. Mesela aile yardımı eşiniz ya da personelin eşi çalışmıyorken Kapsis'ten bildirim yapması gerekiyor. Bildirim yapıyor ve eşi çalışmadığı için aile yardımı alıyor. Ve daha sonra eşi tekrardan işe başladığında aylıksız izinde olabilir ya da artık çalışmıyorken çalışıyor konuma geçmiş olabilir. Tekrar işe başladığında Kapsis'ten tekrardan bildirim yapması gerekiyor ve bu aile bildiriminin, aile yardımının kesilmesi gerekiyor. Ama personeller bazen bunu unutabiliyor. Eşi çalışmasına rağmen Kapsis'ten bildirim yapılmadığı için aile yardımı almaya devam ediyor. Yani fazla ödeme yapılıyor. Çocuk yardımı 0-6 yaşın katsayısı farklı. Ödemesi biraz daha fazla. 6 yaş üstü çocuğun ödemesi daha farklı. Bunların da belli yaşlara gelince güncellenmesi gerekiyor yine Kapsis'ten. Bunlar güncellenmediği için yine fazla ödemeler yapılıyor. Ya da çocuk iş sahibi oluyor, büyüyor artık, iş sahibi oluyor, evlenmiş oluyor. Çocuk yardımının kesilmesi lazım. Fakat Kapsis'ten bildirim yapılmadığı için, zamanında bildirim yapılmadığı için fazla ödeme yapılmış oluyor. Yine uzman öğretmenlik, baş öğretmenlikte bazen uzman öğretmenin değilken uzman öğretmen girişi yapılabiliyor. Uzman baş öğretmen girişi yapılabiliyor. Bu yüzden fazla ödemeler yapılabilir. Bu arada aile yardımı ve çocuk yardımı KAPSİS bildirimini ile ilgili bir video çekmiştik. Bence kontrol edin, fayda sağlayacaktır. Yukarıdaki videodan KAPSİS bildirim nasıl oluşturulur orayı kontrol edersiniz. Şimdi burada diyelim personel aile yardımından gidelim. Bakın açalım. Diyelim personele eşi çalışmıyor. Kapsis'ten bildirim yaptı eşi çalışmadığına dair ve artık personele aile yardımı ödenmeye başladı. Fakat eşi tekrardan işe başladı ama Kapsis'ten bildirim yapmadı. Bu yüzden fazladan aile yardımı almaya devam etti. Formatımız bu. Burada personelin adı soyadını yazıyoruz. Borçları dediği şuraya ne kadar yatmış? 2063.42 diyelim. Bunu yazıyoruz. Peki bu ne zaman yattı? Diyelim 15 Ağustos'ta yattı.
Ne zaman ödeme yapacak? Diyelim 20.09'da ödeme yapacak. Toplam kaç gün? 35 gün. Şimdi 1 Ocak 2006 ile 5 Mayıs 31 Mayıs 2024 arası hesaplamalarda faiz %9 olarak hesaplanıyor. Ama 2024 Haziran 1 Haziran 2024'ten itibaren artık %24 olarak faiz hesaplanıyor. Zaten bu tarih aralığını siz girdiğinizde hangi tarih aralığındaysa otomatik olarak faizi hesaplıyor. Toplamı buraya ekliyor. 35 günlük 2000 liranın 2000 fazla yatan 2000'in aile yardımının geri ödemesi faiz 48.15, toplam 2111.57. Buraya çıkıyor. Ağustos ayı böyle. Ama Temmuz'da da diyelim, Temmuz'da da böyle bir yatma işlemi olmuş. Ya da Eylül'de diyelim. Eylül'de de olmuş. Bakın ödeme tablosu 2'ye geçersiniz. Buraya da Eylül ayını girersiniz. 15.9'da 2000 kaçtı? Kopyalayalım. 2063.42. Bunu da buraya kopyaladık. Yatıyor. Ne zaman yatıracağız? 20'sinde. Yani kaç gün geçmiş? 5 gün geçti. 5 günün %24'ü toplam 6.88 faiz geliyor. Toplam 2070.30. Böyle bir ödeme geliyor. Ya da uzman öğretmenlik olabilir. Uzman öğretmen değilken sehven uzman öğretmen olarak girilmiş ve 4312.03 bir rakam çıkmış buraya. Fazladan yatırılmış. Buraya uzman öğretmen tutarını girebiliriz. Şuraya yapıştırayım. Bakın girdik. Bunu virgül olarak yazayım. Otomatik olarak Ağustos'ta yattı bana. Ama ben 20 Eylül'de ödeyeceğim dedim bu ödemeyi. Toplam 35 gün için 4000 lira için 100 liralık bir faiz hesapladı. 4412 lira toplam geri ödemem gerekiyor. Burada bakın tarihi mesela şu tarih içerisinde yazalım. Ne diyelim? Ne zaman alalım biz? 15 Mayıs'ta alalım. Bakın 15 Mayıs hesapladık. Bakın şu tarih aralığına olduğu için bu tarihe denk gelen kısımda %9 faizi işletti. 17 lira. Geri kalandan %24'ü 313 lira. Toplam 4642.62 geri ödeme yapmam gerekiyor faiziyle beraber. Bakın bu tablomuzu hazırladık. Tablomuzu hazırladıktan sonra şöyle bir üst yazımız var. Bakın burada konu kısmına nokta nokta TC'sini yazıyoruz. Ödenen ek tazminatın yani uzman öğretmenliğin geri iadesi diye. Bu örnek olarak yazıyorum. Artık sizin geri iadeniz neyse, personelin geri iadesi neyse onu yazarsınız. Buraya bakın kurumumuzda Türkçe öğretmen olarak görev yapan Tayfun Başdemir Eylül 2024 dönemine ait maaş hesaplamasında ilgili kişinin uzman öğretmen olmamasına rağmen uzman öğretmenliğe ait 5000 nokta nokta tutarındaki ek tazminat tutarı sehven hesaplanıp kişiye ödendiği tespit edilmiştir. Fazla yatırılan nokta nokta tutarındaki meblağın ilgili yasal mevzuat çerçevesinde geri iadesi hakkında işlem yapılması hususunda diye. Bu rakamlar rastgele yazdım.
Artık toplam rakam ne çıkarsa onu yazarsınız. Bu arada birkaç ay varsa bu ayı toplarsınız. Diğer ayı toplarsınız. Diğer ayı toplarsınız. Kaç aysa toplamını bu üst yazıda belirtirsiniz. Buraya genel toplamı bu üst yazıda belirtirsiniz. Toplam 5 ay olabilir, 6 ay olabilir. Her ayın faizi, yasal toplam faiz gün sayısı farklı olduğu için her ayı farklı farklı hesaplamamız gerekiyor. Ama en son toplam tutarı hepsini toplarız. Üst yazıda burada ödemesi gereken toplam olarak buraya yazabiliriz. Yazdık. Şöyle bir not yazdık. Adı geçen personele gerekli tebligat yapılmış olup 20.09.2024 artık ne zaman ödeyecekse tarihinde ekteki tabloda belirtilen miktarı ilgili IBAN numarasına yatırılması bildirilmiştir. Mal Müdürlüğü IBAN veriyor. Mal Müdürlüğü'nün IBAN'ı oraya yatırılması isteniyor. Buna borç hesaplama tablosu ve maaş bordrosu, kişinin o ayki maaş bordrosunu ekliyoruz. Bu arada maaş bordrosu demişken aklıma geldi. Ek ders ödemesi de olabilir. Fazla yatırılan bir ek ders vardır. Diğer aydan kesilmeden ya da kesilmemesi gerekiyorken kişi borcu çıkartılır. Ek ders bordrosu vardır. O ek ders bordrosunda fazla yatırılan tutar bellidir. İşlem aynı. Yine buraya yazılır o tutar ve kaç gün geçtiyse, ödeme yapıldığından itibaren kaç gün geçtiyse, ne zaman ödeyecekse ona göre burada tutar belirtilir. Yine üst yazıda belirtilerek ödemesi yapılır. Bu da üst yazımız. Bu üst yazının EBS'den mal müdürlüğüne yazılması gerekiyor. Dış kuruma yazılması gerekiyor. Bununla ilgili video çekmiştik. Yukarıdaki videoya tıklayarak dış kuruma, mal müdürlüğüne EBS'lerin üst yazıyı nasıl yazabiliriz? Ona da bakabilirsiniz. Üst yazımızı yazdık. Bundan iki tane çıkardık. Hatta 3 tane çıkarabiliriz. 3 tane bu üst yazımızdan çıkardık. Daha sonra bu borç hesaplama tablosunda aldık. Bir tane ise sadece bir aylık bir ödemesi bizim. Sadece bu sayfayı çıkardık. İdare olarak imza mühür yaptık. KBS'den, maaş işlemlerinden, raporlardan kişinin maaş bordrosunu çıkardık. Onu da imza mühür yaptık. Bundan üçer tane çıkaralım. Bir tane nüshasını mal müdürlüğüne veririz. Bir nüshasını ilçedeki personelin özlük dosyasına koyarız. Diğer nüshayı da okuldaki personelin özlük dosyasına koyarız. Ve kişi borcunu ödemiş olur. Kişi borcu ödemesi işlemleri bu kadar.